Hafta benim nasıl ağrıyor o yaram. Bu evlerin hali ne kız böyle? Her taraf içki şişesi izmarit. Her taraf kir içinde kalmış. Bu adam akşam neydi vermiş böyle? Nasıl temizleyeceğim? Neyse şunları kaldırayım da başlayayım temizliğe. Oy oy! Ben sana ne diyeyim Abdurrezzak? Şu evlerin haline bak ne olmuş böyle? Her taraf kir içinde kalmış. Zıkkımlanmış akşam Abdurrezzak. Ne yapayım ben seni şimdi? Kalbinde böbür taşları çıksın inşallah. Oy oy!
Anne ne diyorsun?
Ne ettiğimi görmüyor musun içkicinin kızı?
Ben içkicinin kızıysam sen de içkicinin karısı değil misin?
Evet çok konuşma. Hani bakayım bunca azıcık muhangırlar. Babanın içkisi ne oldu?
Vermedi etmedi.
Kızım sen bizi babana dövdüreceksin mi? Neyse Allah'tan içeride bir tane şişe vardı. Evlerin işinde çalışamadın mı?
Vallahi ana abi abi dedim, çok güzelmiş dedim, ne olur sileyim dedim, gene de sildirmedi.
Neyse kızım bir dahakine güzelsin tamam mı?
Tamam. Anne.
Ne var?
Anne.
Ne diyor?
Bugün Ayşegül okulda ne kutlamış biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yeşilay Haftası kutlamışlar.
Neymiş kız o hafta?
Ee, babam gibilerin haftasıymış anne.
Ha, hele oturan bakayım neymiş o hafta.
Ee, Yeşilay Haftası içkinin, sigaranın kalbe, böbreğe verdiği zararları anlatıyormuş. Boşan, boşanmalara sebep oluyormuş.
Ee?
Huzursuzlanmaya neden oluyormuş. Babama desek de ona vereceği parayı bana verse, ben de okumak istiyorum ana.
Kızım sen üzülme. Kalk kız, ben de bir şey diyorum sandıydım. Adam ilk kere kalp krizi geçirdi. Doktor bir daha bir sigara içersen bir daha geçirirsin dedi. Adam koskoca doktoru dinlemedi. Seni beni mi dinleyecek? Ben de burada oturdum seni dinliyorum. Hindi uyanır.
Oo, müstesna.
O yanam uyandı. Oo.
Müstesna.
Ya hep böyle oluyor. Ya babamla annemin büyük aşklarından herhalde.
Ne aşkı kız, ben korkumdan bayıldım.
Oy oy. Kalk kız, ben yatacağım orada.
Ne zaman geldin ya? Buyur.
Allah. Her tarafım kırılmış gibi ağrıyor. Başım ağrıyor. Dün gece çok zıkkımlanmışım herhalde. Git bana bir gaz hazırla lo.
Tamam.
Oy. Çabuk hey.
Buyur.
Allah. Dün çok içmişim ya. Geç bir masaj yap bakayım bir.
Abdurrezzak çok düşünüyorum acaba sen olmasan bizim halimiz ne olurdu diye. Sen olmasan beni her gün kim döverdi Abdurrezzak? Sen olmasan evde oturacak kanepemiz bile yokken bize en güzel içki dolaplarını kim alırdı Abdurrezzak? Millet şifalı bitkiler öğrenirken bize her çeşit sigaranın dumanını kim öğretirdi Abdurrezzak? Zaten artık buzdolabını buzdolabı niyetine kullanmıyorum. İçinde bir şey olmayınca su dolabı niyetine kullanıyorum.
Ses kız. Başımı ne konuşuyorsun herhalde öyle? Başımın etini yedin, kafa bu kafa. Git bana bir meze sofrası hazırla da. İçkiyi unutursan.
Tamam.
Baba.
Ne var?
Baba.
Ne var lan?
Bugün Ayşegül okulda ne kutlamış biliyor musun baba?
Nereden bileyim ben?
Yeşil Haftası kutlamışlar.
Neymiş o hafta?
Yeşil Haftası içkinin, sigaranın kalbe, böbreğe verdiği zararları anlatıyormuş. Boşanmalara sebep oluyormuş. Huzursuzlanmaya sebep oluyormuş. Baba, bu zararlı alışkanlıkları bulak- bırakıp da ona vereceğim parayı bana versene. Ben okula gidip okumak istiyorum baba.
Ee, senden mi öğreneceğim lan bu balığı? E, örnek olan benim hepinize. Hepiniz aynısınız zaten.
Ağla gari lan.
Ne oldu? Ne diye vuruyorsun kıza? Doğru söyleyeyim vuruyorsun.
Ulan sus, sen de başlama gene.
Doğru, haklı değil mi Abdurrezzak? İlk kere kalp krizi geçirdim. Bir daha mı geçirmek istiyor?
Sus, senden mi öğreneceğim bu balığı?
Yeter! Dayanamıyorum senin bu eziyetlerine. Kızımı da alıp gideceğim artık.
Yürü kız, kızını al git sen de git, yürü.
Yürü kızım, gidiyoruz.
Yürü. Allah ne oluyor? Durun. Oo! Kalbim sıkıştı lan. Durun, durun, gitmeyin.
Gitti adam, gitti, gitti, gitti.
Manyak.